Biberine gazına, cobuna sopasına, tekmelerin hasına, eyvallah eyvallah.
6 saat gidiş, 6 saat dönüş mü olur ya?
O kadar yol çekilir mi arkadaşlar gerçekten?
Bir oy be abi. Benim oyumla mı değişecek bu
Bir hafta sonum var zaten.
Ölürüz abi yorgunluktan. O iş yalan olur ya.
Oy versen ne olacak ki? Gene iktidara gelecekler, gene çalacaklar. Her şey aynı. Değişen bir şey yok.
İlgilenmiyorum siyasetle.
Ben gelmesem olmaz mı?
Biber gazı, jopu sopası, bize sökmez zoru baskısı. Direniyoruz, savaşıyoruz, yıkılacak Tayyip
Kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz.
Cuma namazına gittiğimizde her hafta hutbede ne okunur? Akrabalarını koru kulla der.
Sen korktukça, sen kaçtıkça zorba da gelir üstüne. Davranmazsan, haykırmazsan her gün tokadı ensende.
Ve bunun yapısında, fıtratında bunlar var. Hiç kaza olmayacak diye bir şey madenlerde yok.
Haklısın ya. Sorumluyuz gerçekten.
Haklısın. Yani vatandaşlık görevimizi biliyorum, gitmemiz gerekiyor.
Adamı padişah yapacaklar resmen ya.
Bütün liseleri İmam Hatip yapacak bunlar.
Kadın hakları ile ilgili tekrar iktidara gelirlerse hiçbir şey yapmayacaklar.
Bir oy bir oydur abi.
Çekinmeden ve korkmadan.
Otobüsleri biliyorum ben. Otobüsler güzel.
Foça'da mı?
Eğlendiniz mi geçen sene?
Göbekte atacak mıyız?
Baklava Güllüoğlu'ndan kesin geliyorum.
Okey, ben de varım o zaman.
Ben kesin geliyorum.
E siz varsınız. Muhabbet var. Geliyoruz o zaman. Başka bir şey yok.
Sonuz dedik hala vazgeçer miyiz söyle bana. Oh, biberine gazına, cobuna sopasına, tekmelerin asına. Eyvallah eyvallah.